Nefes alamıyor ya, boğazı hırıl hırıl.
Bak.
Kuzum, güzel kuzum. Doktora mı gidiyorsun sen? He? Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. He?
Sen benim olacaksan, günahkârı bağışlarsan, benim birebir boynuma karşı.
Ya ne yapıyor? Ya anne söndü.
Nefes alamıyor ya, boğazı hırıl hırıl.
Bak.
Kuzum, güzel kuzum. Doktora mı gidiyorsun sen? He? Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. He? İyileşeceksin, tamam mı? Söz veriyorum sana. Sana yuva bulacağız.
Oy, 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 oy. Bana mı geldin sen? Ben araba kullanıyorum ama. Ha? Bebeğim. Bebeğim. Çilekli şurup verecek. Benim kızıma. Değil mi kızım? Değil mi kızım benim? Ha? İşte enfeksiyon. Sarmış enfeksiyon. Vücudunu. Ev kedisi gibi sanki. Nefes alamıyor. Zorlanıyor nefes alırken.
Nefes alamıyor ya boğazı hırıl hırıl.
Bak. Bak bir şeyler yapıyor ağzıyla bak. Şöyle.
Nefes alamıyor.
Böyle bir şeyler yapıyor. Hanım dedi az önce. Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam. Tamam. Tamam kuzum.
İyileş tamam mı? Sana yuva bulalım tamam mı? <laughs> Maşallah. Maşallah. Maşallah hadi bakalım. Ye. Yemiyor ki, nefes alamıyor ki yese. Evet. Hadi. Aferin. Aferin kızıma hadi. Ağzında bir şey var sürekli. Hmm. Hadi kızım. Ne oldu kızım? Ha, ne oldu kızım?